Merhaba arkadaşlar, soru çözümlerine devam ediyoruz. Trigonometrinin ikinci testiyle birlikteyiz. Birbirinden güzel 5 soru hazırladım. Bu 5 soruyu size çözmeye çalışacağım. Evet, bakalım ilk soru neymiş? ABC dik üçgeninde B açısı 90 derece demiş. Hemen bakıyoruz. Evet. BCA açısı x'miş. Şurası. DE AC'ye dikmiş. Yani şuradaki E açısı da 90 dereceymiş. O zaman DECD arkadaşlar bir üçgen. BD ile DC birbirine eşitmiş. 2 birimmiş. Şurada bu parçalar birbirine eşitmiş. Buna göre ABC üçgeninin alanının CDE üçgeninin alanına oranının x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Demek ki ne yapmamız lazım önce? Bu iki üçgenin alanlarını bulmamız lazım ama x cinsinden ikisini oranlayıp sonucu bulacağız. Bunun için ne yapalım? ABC üçgeninin alanıyla başlayalım. Alan ABC diyelim. Şimdi ABC üçgenine bakalım. ABC üçgeni bir dik üçgen. BC kenarını biliyoruz. 4 birimmiş. O zaman ne yapmamız lazım? AB kenarını bulmamız lazım. AB kenarına da ne diyelim arkadaşlar? A diyelim. Ve bu üçgenin alanı dik üçgen olduğuna göre iki dik kenarın çarpımının yarısıydı. Yani A çarpı 4 bölü 2. Buradan 4 ile 2'yi de sadeleştirirsek alan demek ki 2A'ya eşitmiş. Ne yapmamız lazım? A'yı bulmamız lazım. Şimdi yalnız öyle rastgele bulmayacağız. X cinsinden bulacağız. Şimdi dik kenar A, diğer dik kenar neydi? 4 birimdi ve X cinsinden bulmaya çalışacağız. A kenarı ile 4 birimlik kenarı X ile karşılaştırdığımızda A X'in karşı kenarı, 4 de X'in komşu kenarı. O zaman karşı ve komşu bilindiğine göre ne yapalım biz ABC üçgeninde arkadaşlar? Tanjant X'i yazalım. ABC üçgeninde tanjant X'i yazalım. Tanjant X karşı bölü komşuydu. Yani A bölü 4'e eşittir. Böylece A'yı X cinsinden bulmuş olacağız. İçler dışlar çarpımı yaparsanız A eşittir değil mi? Bunun paydası 1. A eşittir 4 çarpı tanjant X. Demek ki A yerine 4 çarpı tanjant X yazabiliriz. O zaman getirelim alanda en son 2A bulmuştuk. A yerine ne yazalım? 4 çarpı tanjant X yazalım. Böylece alan demek ki 8 çarpı tanjant X'miş. Böyle bırakabiliriz ama istersek şöyle de yapabiliriz. Tanjant X yerine sinüs X bölü kosinüs X de yazabiliriz. Önemli değil, böyle kalsın. Demek ki arkadaşlar ABC üçgeninin alanı şimdilik böyle kalsın. 8 çarpı tanjant X'miş. Şimdi diğer üçgenin alanını yine X cinsinden bulalım. Hangi üçgende o? CDE üçgeni. Şu üçgenin alanını bulmaya çalışalım.
Alan diyelim CDE üçgeni. Hemen bakalım CDE üçgenine. CDE üçgeni de arkadaşlar bir dik üçgen ve bu üçgende de hipotenüsün uzunluğu var elimizde. Dik üçgen olduğuna göre C'nin karşısındaki yani X'in karşısındaki şu kenara C diyelim. D'nin karşısındaki şu kenara da yani C'nin komşusu, daha doğrusu X'in komşusu olan şu kenarın uzunluğuna da D diyelim. Bu bir dik üçgen olduğuna göre bu üçgenin alanı dik kenarların çarpımı bölü 2. Yani C çarpı D bölü 2 eşittir. Ne yapmamız lazım bizim? C ve D'yi arkadaşlar X cinsinden bulmamız lazım. Şimdi bu üçgende, şu üçgende ne yapalım arkadaşlar? X'e göre trigonometrik oranı yazacağız. C X'in karşısı ve hipotenüs biliniyor. Demek ki ne yapmamız lazım arkadaşlar? C ve D biri karşı kenar biri komşu kenar. Hipotenüs de bilindiğine göre o zaman karşı ve hipotenüs, komşu ve hipotenüs, bunları kullanmamız lazım. Çünkü elimizde hipotenüs var. Hipotenüs 2 birimmiş. Ne yapalım bu üçgende hem sinüs hem de kosinüs değerlerini yazalım. Sinüs x arkadaşlar karşı bölü hipotenüstü. X'in karşısı C, hipotenüs 2 birim. Yani C bölü 2. Aynı şekilde kosinüs x'i de yazalım. Kosinüs x de arkadaşlar komşu bölü hipotenüstü. Yani d bölü 2 idi. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız c 2 çarpı sinüs x'e eşittir. Diğer tarafta diğer denklemde içler dışlar çarpımı yaparsak d de 2 çarpı kosinüs x'e eşittir. Getirip bunu alanda en son CDE üçgenin alanını C çarpı D bölü 2 bulmuştuk ya. C yerine arkadaşlar 2 çarpı sinüs x, D yerine de 2 çarpı kosinüs x yazalım. Hemen yazalım. 2 çarpı sinüs x çarpı 2 çarpı kosinüs x bölü 2. Buradaki ikiler gitsin. Demek ki CDE üçgeninin CDE üçgeninin alanı 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'miş. Hemen içinizden sinüs 2x yazmak gelebilir. Gerek yok. Çünkü oranlayacağız bu iki üçgenin alanını. Hemen oranlayalım. Alan ABC üçgeni, alan CDE üçgeni. ABC üçgeninin alanını ne bulmuştuk biz? 8 çarpı tanjant x bulmuştuk. Bunu da 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x bulmuştuk. 8 ile 2'yi sadeleştirelim. 4 kaldı. Tanjant x arkadaşlar neydi? Sinüs x bölü kosinüs x'ti. Yerine yazdım. Burada bir de 4 vardı. Aşağıda da sinüs x çarpı kosinüs x kaldı. Buradan hemen şunlar sadeleşir.
Yukarıda 4 bölü kosinüs x kaldı. Burada da kosinüs x bölü 1 kaldı. Ters çevirip çarparsam 1 bölü kosinüs x. Dolayısıyla ne oldu bu? 4 bölü kosinüs kare x oldu. Şıklarda ama böyle bir şey görmüyoruz. Çünkü bunu şöyle yapmıştır. 4 çarpı 1 bölü kosinüs kare x yazmıştır. 1 bölü kosinüs x arkadaşlar sekant x'ti. Şöyle yazarsam bunu 1 bölü kosinüs x'in karesi şeklinde yazarsam bu sekant x'ti. Dolayısıyla ne olur bu? 4 çarpı sekant kare x olur. Bakıyorum şıklarda A şıkkında var. Demek ki cevap buymuş. Peki devam edelim. X 0 ile pi bölü 2 arasındaymış. Yani birinci bölgede bir açı. Ve birinci bölgede de tüm trigonometrik oranlar neydi? Pozitifti. Yani tanjant, kosinüs, sinüs, kotanjant hepsi pozitifti arkadaşlar. 1 artı tanjant kare x bölü kotanjant x çarpı kosinüs 2x bölü sinüs x artı sekant x eşittir 0 olduğuna göre sinüs x değeri nedir diye sormuş. Şimdi denklemi şuraya alıyorum. Bir daha yazmaya çalışıyorum. Yalnız yazarken tanjant x neydi arkadaşlar? Sinüs x bölü kosinüs x'ti. Karesi ne olur o zaman? Karesi de sinüs kare x bölü kosinüs kare x olur. Şöyle kare. Aşağıda da kotanjant x var. Kotanjant x de kosinüs x bölü sinüs x'te çarpı diyelim. Kosinüs 2x de kosinüs kare x eksi sinüs kare x'ti. Ve bölü sinüs x demiş. Artı sekant x'i öbür tarafa atalım. Eksi sekant x olur. Sekant da neydi? 1 bölü kosinüs x'te. Şöyle yazalım. Zaten sol taraf çok kalabalık. Onu da öbür tarafa attım. Şimdi şuradaki işlemi yapalım. Burada paydaları eşitlediğimde şöyle bir şeyle karşılaşacağız. Kosinüs kare x artı sinüs kare x bölü kosinüs kare x olur. Burası zaten kosinüs. Hatta şöyle yapalım. Çok pardon. Evet, şöyle bir şey yapalım. Bunu aynen yazalım. Bunu da ters çevirip çarpalım. Çarpı diyelim. Sinüs x bölü kosinüs x değil mi? İşimizi kolaylaştıralım. Çarpı diyelim. Şimdi bunu yazalım. Kosinüs kare x eksi sinüs kare x bölü sinüs x. Karşıda da eksi 1 bölü kosinüs x var. Şimdi bakalım sadeleşenler var mı? Evet, bakın sinüs x'ler gidecek. Aynı şekilde buradaki kosinüs x ile sağdaki şuradaki kosinüs x de sadeleşecek. Ayrıca arkadaşlar kosinüs kare x ile sinüs kare x'in toplamı neydi? 1'di. O zaman ne kaldı burada? 1 bölü kosinüs kare x çarpı Hatta şunları da çarpalım ya da bir sonraki adımda yapalım. Pardon, evet. Kosinüs kare x eksi sinüs kare x kaldı. Bunun paydası neydi? 1'di. Eşittir. Eksi 1 kaldı burada. Şimdi burayı çarptığımızda şöyle olacak. Kosinüs kare x eksi sinüs kare x bölü kosinüs kare x eşittir eksi 1. İçler dışlar çarpımı yaparsak kosinüs kare x eksi sinüs kare x eşittir eksi kosinüs kare x. Eksi kosinüs kare x'i buraya, sinüs kare x'i öbür tarafa atalım. Bu buraya ne olarak gelir? Artı olarak gelir. Burada da bir tane kosinüs kare x var. İki tane kosinüs kare x eşittir sinüs kare x oldu. Kosinüs kare x'i öbür tarafa bölen olarak atarsak sinüs kare x bölü kosinüs kare x 2 eşittir. Bu arada sinüs kare x bölü kosinüs kare x aslında tanjant x'tir. Değil mi? Sinüs bölü kosinüs. Dolayısıyla bu tanjant x'in karesidir. Yani tanjant kare x eşittir 2. Peki tanjantın karesi 2 olduğuna göre tanjant ne olabilir arkadaşlar? Tanjant x kök 2 olabilir ya da eksi kök 2. Ama eksi kök 2 olamaz çünkü x birinci bölgedeydi. Dolayısıyla eksi 2 olamaz. O zaman tanjant x kök 2'ye ya da kök 2 bölü 1'e eşittir değil mi? Paydası 1. Şimdi bunu ne yapalım? Dik üçgende gösterelim. Şöyle yapalım. Evet. Burası x olsun. Tanjant karşı bölü komşuydu. Kök 2 yani kök 2 bölü 1 olduğuna göre karşı kenarı kök 2, komşu kenarı 1 kabul edebiliriz. Pisagor'dan hipotenüste ne çıkar arkadaşlar? Kök 3 çıkar. Peki ne istemiş bizden? Sinüs x değerini istemiş. O zaman bu üçgende sinüs x'i yazalım. Neydi sinüs x? Karşı bölü hipotenüs. Yani kök 2 bölü kök 3 eşittir. Peki şıklarda kök 2 bölü kök 3 var mı? Hayır. Hepsinde payda rasyonel. O zaman biz de paydayı rasyonel yapalım. Kök 3 ile genişletelim. Kök 6 bölü ne olur? 3 olur. Bakıyorum E şıkkında var. Demek ki doğru cevap buymuş. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. 1 artı tanjant x çarpı kosinüs x artı sinüs x bölü 1 artı sinüs 2x ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen şöyle yapalım. Ne yapabiliriz? Nasıl başlayabiliriz? Ona bakalım. Hemen tanjant x'i gördüm. Ne yapalım o zaman? Tanjant x'in açılımını yazalım. Tanjant x neydi? Sinüs x bölü kosinüs x'ti.
Kapattık burayı. Burada yapılacak bir şey yok. Kosinüs x artı sinüs x'i aynen yazıyorum. 1 artı sinüs 2x. Sinüs 2x'in açılımı da 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'ti. Başka ne yapabiliriz? Şuradaki toplama işlemini yapabiliriz. Değil mi? Şuradaki toplama işlemini. Kosinüs x ile 1'i çarpacağız. Şöyle uzatalım şunu. Ne olur bu? Kosinüs x artı sinüs x bölü kosinüs x çarpı, şöyle parantezde kullanabiliriz. Kullanmasak da olur. Kesir çizgisi var nasıl olsa. Kosinüs x artı sinüs x. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar aşağıya geçmeden, paydaya geçmeden önce burada kosinüs x artı sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x. Yani kosinüs x artı sinüs x'in karesi geliyor. O zaman kosinüs x artı sinüs x'in parantez karesi geliyor. O zaman burayı da tam kare yapmaya çalışacağız paydayı. Buradaki bir yerine bakın iki tane sinüs x çarpı kosinüs x var. Buradaki birin yerine şunu yazabiliriz. Sinüs kare x artı kosinüs kare x yazabiliriz. Çünkü ikisinin toplamı neydi? 1'di. Artı diyelim. 1'in yerine bunu yazdık. 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Böylece paydadaki bu ifade arkadaşlar kosinüs x artı sinüs x'in karesi oldu. Yani bir tam kare oldu. Şunu demek istiyorum. Şöyle yapalım. Yukarıyı bir çarpalım önce isterseniz. Kosinüs x artı sinüs x ile kos artı sinüsü çarptığımız zaman ne olur bu? Kosinüs x artı sinüs x'in parantez karesi bölü payda kosinüs x. Aşağıdaki şu ifade de arkadaşlar bir tam kare. Kosinüs x ile sinüs x'in toplamının karesi. Yani kosinüs x artı sinüs x'in karesi. Bunun da paydası ne? 1. Şöyle yapalım. Bunu aynen yazalım. <clears throat> Bunu da ters çevirip çarpacağız. Şöyle şurada yazalım. Kosinüs x artı sinüs x'in karesi bölü kosinüs x çarpı 1 bölü kosinüs x artı sinüs x'in karesi. Yukarıda da sadeleştirebilirdik aslında. Boşuna uzattım. Şunlar gitti. Böylece elimde ne kaldı? 1 bölü kosinüs x kaldı. Hemen şıklara bakıyorum. 1 bölü kosinüs x yok. Neden? Çünkü 1 bölü kosinüs x demek aslında sekant x demekti. O zaman doğru cevap B şıkkı. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. X elemandır pi bölü 16 ile pi bölü 12 aralığı. Yani x bu aralıktaymış. O zaman bunu şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? Pi bölü 16 küçüktür x O da küçüktür pi bölü 12. Peki devam edelim soruya. A sinüs 4x'e eşitmiş. B kosinüs 4x'e eşitmiş. C de tanjant 4x'e eşitmiş. A, B, C sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bana 4x lazım. O zaman ne yapalım? Bu aralığı 4 ile genişletelim. 4 ile pi bölü 16'yı çarptığım zaman ne olur bu arkadaşlar? Pi bölü 16'yı 4 ile çarparsam pi bölü 4 olur. Küçüktür 4x. O da küçüktür. 4 ile pi bölü 12'yi çarptığım zaman da pi bölü 3. Demek ki 4x pi bölü 4 ile pi bölü 3 arasında. Pi bölü 4 dediğimiz şey aslında 45 derece. Pi bölü 3 de aslında 60 derece. Yani 4x 45 ile 60 arasında değer alıyormuş. Şimdi ne yapalım o zaman? Birim çemberi çizelim. Şöyle pek benzemedi ama siz çember olduğunu hayal edin arkadaşlar. Şöyle <clears throat> kosinüs ekseni bu. Sinüs ekseniydi. Şimdi 4x 45 ile 60 arasındaymış. O zaman şöyle 45 derecelik açıyı çizelim. 45 neden bizim için önemli? İsterseniz onu hatırlatayım. Bir önceki testi çözerken de anlatmıştım. 45'ten burası 45 derece olsun. 45 derecelik açı bizim için önemli çünkü 45 derecenin kosinüs ve sinüsü birbirine eşitti. 45'ten küçük açıların birinci bölgede 45'ten küçük açıların kosinüsü büyüktü. 45'ten büyük açıların da sinüsü daha büyük oluyordu. Bizim açımız 45'ten büyükmüş. Yani arkadaşlar şöyle 60'ı da çizelim isterseniz. Burası da 60 derece. Şurası şöyle. Şuraya yazıyorum. 60 derece. Bizim açımız arkadaşlar 4x 45 ile 60 arasında. Yani şurada bir yerde bizim açımız. Şöyle uzatalım. Buradaki açımız 4x. Bu açının arkadaşlar birim çemberle kesiştiği şu noktanın, yani şurası ne oluyordu? Sinüs 4x oluyordu. Burası da arkadaşlar kosinüs 4x oluyordu. Ve 45'ten büyük olduğu için bu arkadaşlar sinüs 4x kosinüs 4x'ten daha büyüktü. Yani kosinüs 4x küçüktür sinüs 4x. Peki bir de tanjant 4x vardı. Bunun için de tanjant eksenini çizmemiz lazım. Tanjant ekseni de buydu. X eşittir 1 doğrusuydu. Tanjant ekseni ve bu açının 4x'lik açının kolunu uzattığınızda tanjant ekseni kestiği şu noktanın ordinatı, yani şurası arkadaşlar tanjant x'ti. Gördüğünüz gibi tanjant x ile 4x'i karşılaştırdığınızda tanjant x daha büyük. Demek ki sinüs 4x tanjant 4x'ten daha küçüktür. Kosinüs 4x dediğimiz b'ydi. Sinüs 4x dediğimiz şey a ve tanjant 4x de neydi? C'ydi. Demek ki B A'dan küçük, A da C'den küçük. Sıralama o zaman B, A, C. Yani doğru cevap B şıkkıymış. Peki geçelim son sorumuza.
<clears throat> X arkadaşlar 0 ile pi bölü 2 arasında değer alıyormuş. Yani x birinci bölgede bir açı yine. Kosekant x çarpı 1 artı kosinüs x eşittir 2 bölü kotanjant x. Buna göre kosekant x değerini sormuş bize. Şimdi bu denklemi alıyorum buraya. Şimdi yapabileceklerimize bakalım. Kosekant x yerine arkadaşlar 1 bölü sinüs x yazabilirim. Çarpı. 1 artı kosinüs x'e yapılacak bir şey yok. Aynen yazıyorum. 1 artı kosinüs x eşittir 2 bölü kotanjant x yerine de kosinüs x bölü sinüs x yazabilirim. Peki burada ne yapabiliriz başka? Şunu yapabiliriz. 1 artı kosinüs x bölü sinüs x yazabilirim. Burada da bölme işlemini yapabiliriz. 2'yi aynen yazacağız. Bunu ters çevirip çarptığımız zaman ne olur bu? 2 tane sinüs x bölü kosinüs x olur. Başka ne yapabiliriz? Başka şunu yapabiliriz. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Kosinüs x ile 1'in çarpımı, hatta evet şöyle yapalım. Kosinüs x ile 1'in çarpımı kosinüs x artı kosinüs x ile kosinüs x'in çarpımı kosinüs kare x eşittir. Sinüs x ile 2 sinüs x'i çarptığımız zaman 2 çarpı sinüs kare x. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki bilinmeyen var. Hem kosinüsler var hem sinüsler var. İki yerde kosinüs geçiyor, bir yerde sinüs geçiyor. O zaman ne yapalım? Buradaki sinüs kare x'ten kurtulmaya çalışalım. Nasıl peki kurtulacağız? Şöyle kurtulacağız. Hatırlayın, kosinüs kare x ile sinüs kare x'in toplamı neydi? 1'di. O zaman sinüs kare x 1 eksi kosinüs kare x olmaz mı? Yani sinüs kare x gördüğümüz yere bunu yazabiliriz. O zaman kosinüs x artı kosinüs kare x eşittir 2 çarpı sinüs kare x yerine 1 eksi kosinüs kare x yazalım. Böylece ne olur burası? Kosinüs x artı kosinüs kare x eşittir 2 eksi 2 çarpı kosinüs kare x olur. Bunları da ne yapalım? Öbür tarafa atalım. 2 kosinüs kare x, 1 kosinüs x de burada var. 3 tane, pardon yanlış yaptım. Ha yo, doğru yaptım burada değil mi? Kosinüs kare x. 3 tane kosinüs kare x. Sonra şunu yazalım. Artı kosinüs x ve 2'yi de bu tarafa atınca eksi 2 eşittir 0. Şimdi bu denklemimiz kalsın burada. Ne yapalım? Kosinüs x'e arkadaşlar biz a diyelim. Kosinüs x a ise o zaman getirip bu denklemde yerine yazalım. Kosinüs x gördüğümüz her yere a yazalım. 3a kare olur o zaman burası, artı a eksi 2 eşittir 0. Şimdi buradan a'yı bulmaya çalışalım. Çarpanlarını ayıracağız. 3a ve a diye ayrılır. Eksi 2 ve artı 1 diye ayırırsak Çapraz çarptığımızda ortadaki terimi buluyoruz. Demek ki bu 3a eksi 2 ile arkadaşlar a artı 1'in çarpımıymış. Buradan a 2 bölü 3 olabilir ya da a eksi 1 olabilir. A dediğimiz şey neydi? Kosinüs x'ti. O zaman kosinüs x 2 bölü 3 olabilir veya kosinüs x eksi 1 olabilir. Olabilir mi? X neydi arkadaşlar? 0 ile pi bölü 2 arasındaydı. Yani birinci bölgedeydi. Birinci bölgede kosinüs hiçbir zaman eksi 1 olamaz. Demek ki kosinüs x 2 bölü 3'müş. Bizden ne istiyor ama? Kosekant x'i istiyor. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Bunu dik üçgende gösterelim. Şöyle yapalım. X burası. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüstü. O zaman komşu kenar demek ki 2, hipotenüs demek ki 3. Ve Pisagor bağıntısından burayı da 9 değil mi bunun karesi? Bunun karesi 4 çıkar, 5 kaldı. Demek ki bu kenarın karesi 5'miş. O zaman kendisi kök 5. Şimdi kosekant x'e bakalım. Soru buydu çünkü. Kosekant x 1 bölü sinüs x'e eşitti arkadaşlar. O zaman bu ne olur? 1 bölü sinüsü yazalım. Sinüs karşı bölü hipotenüstü. Yani kök 5 bölü 3. Burada da bölme işlemi yaparsak bu ne olur? 3 bölü kök 5 olur. Hemen şıklara bakıyoruz. 3 bölü kök 5 yok. O zaman ne yapmamız lazım? Paydayı rasyonel yapmamız lazım. Kök 5 ile genişletirsek 3 çarpı kök 5 bölü 5. Hemen bakıyorum A şıkkında. Demek ki doğru cevap buymuş. Evet, bu dersimizi de bitirdik arkadaşlar. Üçüncü dersi bekleyin. Bir ya da iki gün içinde onu da yüklerim. Çok ama çok güzel sorular hazırladım üçüncü testte. Üçüncü testte görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.